Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Yozgat'tayız. Bilal Bey'le bir Yozgat turu yapacağız. Sizlere Yozgat'ı da tanıtmak istiyorum. Biliyorsunuz ben Yozgatlıyım. Yozgat'ın Boğazlayan ilçesinde yaşıyorum. Yozgat'tayız şimdi. Trafikteyiz. Birazdan sizlerle hep beraber Yozgat'ta gezelim. Bir AVM'ye gireceğiz. Yolumuzun üstünde AVM. Sonra Yozgat'ın tarihi camisi var. Sizleri oraya götürmek istiyorum. Saat kulemiz var. Oralarda sizlerle hep beraber kapalı parka girelim.
Şuraya girelim.
AVM'de buluşuruz arkadaşlar.
Aç kutu.
Evet arkadaşlar. Bilal Bey çıkıyor. Efendim Bilal Bey.
Şeyler var. Hafıza nasıl bunları?
Evet. Yusuf'a soralım da Bilal hafıza kartını ona göre alalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. AVM'ye geldik. Şöyle yeni yılbaşı ağaçları geldi. Süslemeler, aksesuarlar. Her yer cıvıl cıvıl. Şunlara bakın nasıl tatlılar. Yılbaşı hazırlıkları bayağı değişiklik var burada. Geldim Bilal Bey, geldim.
Kimse yok bomboş ha.
Evet, hafta içi olduğu için düşük oluyor hafta içi. Hafta sonu olsa kalabalık oluyor da şanslıyım ben yani. Bugün sakin havada. Burası küçük bir AVM, çok büyük değil ama her şey bulunuyor burada.
Şu an LC'ye geldik. Arkadaşlar, Bilal Bey'in kazağı var, onu değiştirelim. Sizleri de gezdirelim. Şöyle hep beraber gezelim biraz. Ben sizi bayan bölümünde gezdireyim. Bilal Bey'in kazağını değiştirdikten sonra. Bilal Bey şöyle bu tarafta senin reyon. Bayan reyonuna geçelim arkadaşlar. Bilal Bey'in kazağını hallettik. Sizlerle bayan reyonunda gezelim. Bizim reyonumuz. Şöyle şık şık montlar var. Yılbaşı hazırlıkları burası. Home köşesi. Home köşesinde de böyle battaniyeler. Şu sevimliliğine bakar mısınız? Evet. İnsanları rahatsız etmeden çekmek için çaba sarf ediyorum.
Çok geniş.
Evet arkadaşlar. Bilal Bey, burası Yozgat'ın tam orta yeri değil mi?
Merkez ya işte şu saat kulesine doğru gidiyor işte.
Tam merkez yer.
İleri saat kulesi şu.
Saat Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Buralar çok güzel.
İşte en büyük caddesi işte. De. Bak. Şu araba çıkıyor oraya giriyor o zaman. Şuraya giriyorum o zaman.
Şöyle bir ara sokağa girdim arkadaşlar. Burada bir aktarlar var. Hava biraz kapalı, atıştırıyor. Malzemeleri saklamışlar. Hani saklamıştırken üstünü kapatmışlar. Şuradan arabamıza doğru çıkalım. Bir ara sokak burası da. Ben de bayanlar yanında şuradan. Arabamız da bu tarafa park ettik. Arkadaşlar Yozgat testi kebabıyla ünlü olduğu için testilere bakın. Her yer testi dolu. Evet, sizi getirmek istediğim camiye geliyoruz. Görüyorsunuz.
Benim oraya geliyorlar. Aşağı araba oraya şey var ya.
Çapanoğlu Büyük Cami'ye geldik.
İçine girmeyeceğim. Sizi böyle etrafında bir dolandırayım. Eminim içi de çok güzeldir. Çapanoğlu Büyük Cami. Bilal, bu kapı tarihi kapı. Maşallah. Maşallah, maşallah. Tarihi Çapanoğlu Camisi.
Güzel mi? Çekiyorsun Çekiyor mu güzel?
Çok güzel değil mi Bilal? Evet, evet. Tarihi Çapanoğlu Camisi. Bilal Bey de burada beni bekliyor sağ olsun.
Karşıda çam.
Karşı çamlık mı şu sisli olan yerde?
Yukarıda,
Şu sisli olan yerde çamlık arkadaşlar.
Yukarı doğru çıkıyor işte.
Yozgat'ın çamlığı. Öyle mi geleyim? <laughs> Bilal Bey gel geniş al diyor. Maşallah çok güzel değil mi Bilal?
Evet, Çapanoğlu.
Ne kadar güzel.
Camilerin hepsi güzeldir ya.
Hepsi güzel de bu da bayağı geçmişi olan.
Manevi güzelliği bir başka güzel, kendi başka güzel.
Şimdi gidelim arabamıza doğru. Maşallah Türk bayraklarımızı da takmışlar önüne.
Gezerken girdi.
Alamadım. Ekmek alamadık arkadaşlar. Bir fırın bulamadık.
Şurada ışıklardan dönelim ya. Burada çıkar gelsin.
İlk defa geziyoruz. Bilal Bey beni sokaklarının her yerinde gezdirdi. Güzel gezdik bayağı. Güzelmiş Yozgat Bilal.
Yozgat mini şehir ya, güzel yaşanabilir.
Mini şehir, gerçekten mini şehir.
Yani yaşanılabilir.
Bayağı güzelmiş. Ben bu taraflarını hiç görmedim. Evet arkadaşlar, arka taraftan dolandık. Yine Saat Kulesi'ne geldik.
Yozgat bizim memleketimiz.
Mecburduk bu tarafa çıkmak için. Arkadaşlar ben videomu burada sonlandıracağım. Hoşça kalın diyorum. Sağlıklı kalın. Kanalımda kalın. Artık Boğazlıyan'a dönüş yolundayız.